Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlerle yine güzel bir iki şiş modeli çalışacağız. Kullanacağım ipim şöyle çok güzel orta kalınlıkta, normal orta kalınlıkta bir mavi ipim. 2,5 numara şiş kullanacağım. Modelimin ilmek sayısı 3 ve katları sevgili hanımlar. Birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekiyor. Evet, modelim çok hoş. Nerelerde kullanabiliriz modelimizi? Çok güzel mevsimlik yeleklerde, etol şallerde, bluzlerde kullanabileceğiniz harika, güzel mi güzel bir model. Şal yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz. Tiril tiril güzel mi güzel bir model. Evet, ben şöyle modelimi anlatıma yetecek sayıda ilmeklerimi atıp hemen örgümü örmeye başlıyorum arkadaşlar. Sizler de benimle örersiniz herhalde. Dediğim gibi 3 ve 3'ün katları. Çok ilmek atmayacağım. 3, 6, 9, 10, 11. Şöyle bir bakalım. 3, 6, 9, 12, 15, 17 ilmek bana yetecektir. Bir daha bakalım. Şöyle 3, 3, 3, 3, 3 ve kenar ilmeği. Evet. Ben örgümün birinci sırasını şöyle ilk ilmeğimi de örmek üzere hepsini şöyle bir düz örüyorum. Ön yüzüne gelince hemen modelimizi anlatımına geçeceğiz. Bunu sadece böyle bir zemin hazırlığı olarak yapıyorum. Modelime ön yüzünde başlamak için yaptım bunu ben şimdi. Siz öreceğiniz örgünüzün lastiğini ördükten sonra modelinizi kurarsınız. Evet, şöyle kenar ilmeğimi de ördükten sonra şimdi ipimi şöyle sol tarafıma aldım. Kenar ilmeğini aldım. Örmüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum. Sonra şu ilk iki ilmeğin şöyle tersinden girerek, ay pardon, şimdi ilk sırada böyle örüyoruz. Evet, bu şekilde. Kenar ilmeği bir düz, bir doladım, iki ilmeği bir aldım. Tekrar bir tane düz, bir tane doladım. İki ilmeği bu şekilde kestim. Bir tane düz, bir doladım. İki ilmeği beraber ördüm.
Bir düz, bir doladım. İki ilmeği burada bir tane dolarken burada ilmeğimizi azaltıyoruz. Yani ilmek sayımız aynı. Bir düz, bir arttırdım ve iki ilmeğimi beraber ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Modelimin birinci sırası. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim tek olan ilmeğimi düz örüyorum. Sonra bakın şu arttırdığımla şu arkasındaki ters ilmeğimi şöyle tersinden girerek örüyorum arkadaşlar. Çift alıyorum. Bir tane düz, bir arttırdım ve şu ikisini beraber ördüm. Bir düz, bir arttırdım. İkisini beraber kestim fakat ters yüzünden girerek kesiyorum. Bir düz, bir arttırdım ve iki ilmeği bir ördüm. Bir düz, bir arttırdım. İki ilmeği beraber ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimiz biraz ilerledikçe belli olacak sevgili hanımlar. Şimdilik henüz bir şey yok. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın sırada hemen ilk ilmeğimi düz örüyorum. Sonra doluyorum ve arttırmış olduğum ilmeğimle şu arkasındaki ilmeğimi ikisini şöyle düzeltelim. Biraz sıkı ördüm. Onun için ilmeği şişimi koymaya zorlandım. İkisini beraber ördüm. Bir düz, bir arttırdım ve şu iki ilmeğimi beraber örüyorum. Çok sıkı örmemeye çalışın arkadaşlar. Bir tane düz, bir arttırdım ve iki ilmeğimi beraber kestim. Bir düz, bir arttırdım. İki ilmeğimi beraber ördüm. Bir tane düz, bir arttırdım. Burada ilmeğimi salmışım. Şöyle ikisini beraber ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum.
Evet. Kenar ilmeğimi aldım yine. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bir arttırıyorum ve iki ilmeği beraber kesiyorum. Bir tane düz, bir arttırdım. Bakın bir arttırmışım, bir de ana ilmeğim var arkasında. Bu ikisini şöyle tersinden girerek bir örüyorum. Bir tane düz, bir arttırıyorum ve şu ikisini beraber örüyorum. Bir düz, bir arttırma, iki ilmeği bir örüyoruz. Bir tane düz ilmeği örüyorum, bir arttırıyorum ve sıradaki iki ilmeği tersinden girerek bire düşürüyorum ördükten sonra ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Yine kenar ilmeğimi aldım, çevirdim örgümü. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Hiç ters yok bu modelde. Bir doluyorum ve iki ilmeği beraber tersinden girerek örüyorum. Bir tane düz, bir arttırdım ve iki ilmeği bir ördüm. Bir düz, bir arttırdım. İki ilmeği beraber kestim. Bir tane düz, bir arttırdım. İki ilmeği beraber ördüm. Bir düz, bir arttırdım. İki ilmeğimi tersinden girerek bir ördüm ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bir sıra daha örüp gidip geleceğim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğimi hemen düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum ve şu iki ilmeğimi bakın bir arttırmış bir ana ilmeğimi tersinden girerek düz örüyorum. Bir düz, bir arttırdım. İki ilmeğimi beraber ördüm. Bir tane düz, bir arttırdım. İki ilmeğimi tersinden girerek ördüm. Bir düz, bir doladım. İkisini bir ördüm. Bir düz, bir arttırdım ve iki ilmeğimi tersinden girerek bir ördüm. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Evet, bir sıra daha öreceğim şimdi. Kenar ilmeğinden sonra birinci ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeği Tersinden şöyle arkasından girerek örüyorum. Bir düz, bir doladım, ikisini bir ördüm. Bir tane düz örüyorum, bir arttırıyorum ve iki ilmeğimi bir seferde kesiyorum. Bir düz, bir doladım. İki ilmeğimi beraber ördüm. Şimdi sizin için güzel bir parçamı ördüm ben. Onu göstereceğim. Modeli daha güzel görmeniz için. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi gayet hoş, şık bir örgü modeli. Şimdi sizler için kamera arkasında örmüş olduğum parçamı göstereyim. Bakın şöyle bir duruşu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel, hoş, şık. Dediğim gibi yazlık, mevsimlik örgülere çok yakışır. Çift taraflı kullanabileceğiniz güzel mi güzel bir örgü modeli arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaştıralım. Evet. Evet sevgili hanımlar. Kanalıma abone değilseniz eğer ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız eğer lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, paylaşmayı ihmal etmeyin sevgili hanımlar. Detaylı bilgilerimi de yakından takip etmek istiyorsanız Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi modelim gayet hoş, şık, güzel bir model sevgili hanımlar. Bugünlük de benden bu video geldi sizler için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum sevgili hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.